Yeşile dedim. Olmuyor. Ben börek için börek istiyorum ben.
Tamam, yapıyorum işte.
Anne verir misin? Bir poğaça yiyelim. Tutalım kendimizi. Gidelim hastanede. Bir sıra ayağını doldurma.
Hı.
Gidelim hastanede falan orada. Olmaz mı anne?
Olur.
Hadi yapalım.
Yapma, ses yapma, onu öyle yapma anne. Can bacılar, börek yapıyorum. Hazır yufkadan yapacağım. Ispanak. Ondan sonra Refik yapma diyorum. Lor. Maydanoz, dereotu doğradım biraz. Roka. Aman roka nereden <laughs> geldi?
Yok ya.
Lor. Bir tane de şöyle ince ince, çok ince, minik minik soğan doğruyorum bacılar.
Benim inik. Sağda yatağa bak ya. Ayışı aç aç bitmez. Ayışı aç aç bitmez. Aç aç bitmez.
Ispanağı şeyden aldım.
Aç aç bitmez.
A101'den aldım. Sabah sağlık ocağına gittim.
Evet anne, evet çatı. Sağlık ocağına gidersen evet ağlamışsın. Ağlayasın.
Gelirken de ıspanak aldım.
Evet olursun. Anne doktor gitti mi ben çok ağladım ama yalan varmıştı.
Yebaat varmıştı.
Gitti.
Yapma. Ses yapıyorsun ya, seni duymuyorlar.
Geri duyalım böyle anne. Geri duyma her insana.
Eşimin <clears throat> dayısının kızı var. Ona bıraktım Refik'i. Yani onu çağırdım. Abla gel dedim. Refik'in başında dur. Ben bir sağlık ocağına gideyim geleyim. Uyuyordu çünkü Refik. Sonra. Şimdi değil. Kaldır onu. Refik açtırıyorsun açtırıyorsun. Hiçbir şey yemiyorsun Refik.
Bu arada açtı. Açtın mı?
Açmadım. Açayım mı? He? Açayım mı?
Aç.
Tamam dur.
Aşağı bak ne olsun internet nereye?
İnternet zaten yok, gidiyor geliyor. Niye olmuyor bilmiyorum.
Diyor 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 anne.
O yüzden belki bugün video size geç de gelebilir can bacılarım. Çünkü yemeğimi de geç yapıyorum.
Çarşı Kışa yazı taşı salay, kışa yazı taşı salay, kışa yazı taşı salay, kışa yazı taşı salay, işte ben. Bak hep o yandan öğrenme bak. O yandan o bence de annem. Bence de bu yapalım. Bence de bu yapalım anne.
Tamam anneciğim. Hadi ye. Akşam yemeğimiz bu bacılar. Yanına bir çaydanlık çay. Zeytin, peynir, domates.
Geliyor masala buradalar. Nerede masala buradalar. Nerede masala buradalar. Anne.
Mefit çok konuşmuyor musun sen?
Konuşmuyorum, az konuşuyorum.
Ne istiyorsun?
Anne.
Hı.
Biz burada ne yapıyoruz?
Ne yapıyoruz? Börek yapacağım. Sen onu bırak.
Biz burada ne yaparız? Bir taş kaşık. Bir taş kaşık.
Annem biraz susar mısın paşam? Güzel oğlum. Dünden yemeğim de var bacıcanlar. Ne var derseniz kıymalı patates yapmıştım. O var. Şöyle yoğurdumun suyunu döktüm.
2 kaşık yoğurt.
Ne? Ağlamadım ne?
Şöyle bolca sıvı yağ.
Sos mu? Evet sos.
Ondan sonra tuz.
Sos. Nasıl oluyor? Tuzum kalmamış, kalmadı. Ya benim yanıma gel bak. Bak benim yanıma gel. Bak. Bana kalmadı. Ama
Bir yemek kaşığı kadar un. Bu tarifimi deneyin bacılar. Ondan sonra bir tane yumurta.
Topumuzu alalım. Hadi git mama ya. Git hadi mama. Arkadaşlar gidelim. Gidelim. Gelin benim babam zaman. Bütün neler yaptın? Tamam. Bütün neler yaptın? Bütün neler yaptın neler? Ben yoksa neler yaptım? Yok.
Ellerini acıtırsın ha, dikkat et, değil mi?
Tamam anne, hoş bende.
Kapıyı aç, çok sıcak anne. Hadi güzel oğlum, aç kapımızı.
Açıldık. Açtı anne. Anne. Babam deme bir tane istemiyor. İstiyor. Anne. Nam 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 nam. Nasıl? Nasıl açıyor?
Şu A101'de 5 tane margarin 50 liraydı.
Margarin.
Vallahi aldım bacılar.
Neden aldın?
İndirimdeydi çünkü.
Neden aldın?
Hemen aldım müşteri.
Neden?
Sen sor diye.
Anne, öksürdüm daha çok öksürdüm.
Ha. Öksürme o zaman.
Ama öksürüyorum ama.
Senin dişin değil de yanağın şey olmuş. Böyle kabarmış.
Neden? Ne oldu, istemiyordum ya. Pazarda iki zaman bize aldı çalışalım burada. Anlıyorsunuz.
Öf, Refik kapımızı aç. Hadi.
Dayalı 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 anne. Nereye dayalı bu? Me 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 me. Me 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 me. Çünkü.
Kaç bakalım. Kaç.
Ya anne ne yaptın?
Ne yaptın?
Neden böyle yaptın?
Elin mi geldi? Şey mi oldu?
Anne neden böyle yaptın ki? Anne
Refik tam yemek yapacağım zaman konuşmaya başlıyor. Ben mutfağa girdim mi sen de geliyorsun. Kuyruk gibisin annem. Git içeri otur. Yürü.
ne yapalım? Hiçbir şey yapalım.
Bismillahirrahmanirrahim. Bereketi içinde olsun, yağımı açtım.
Ben oyun istiyor.
<coughs> Şöyle koyayım da sonra şişeyi dolduracağım.
Anne ben oyun istiyorum. Benim çok uykum geldi annem.
Sen daha yeni uykudan kalktın ya, ne uykusu geldi?
Anne, burası kayıyor, burası da burası İkisi de ağrıyor. Anne. Burası da burası da ikisi de çok ağrıyor.
Kapıyı aç, çok sıcak.
Of anne bir kendisi kapanıyor ya.
Kendisi kapanıyor ya. <laughs>
Yani kendisi kapanıyor ya.
Kendisi kapanıyor.
Al sana kapı. Anne oyun istiyor. Oyun istiyor. Oyun istiyor.
Ben video çekiyorum ya.
<laughs> Çok olsun.
Nasıl olacak? Nasıl olacak o iş?
Olur. <laughs> Ben sağladım mı? Şöyle sabahı değil.
Tamam.
He?
Ya bu kapı niye kapanıyor durmadan ya? Peki önüne şeyi koysana.
Ne?
O heykeli koy.
Anne köpek mama yemek istiyor. Anne köpek mama yemek istiyor. Of annem mama olsun.
Siz burayı görüyorsunuz mu bilmiyorum bacıcanlar da. Bu tarafı göremiyorsunuz. O yüzden şunları ben böyle alayım. Şunu şuraya alayım. Şöyle size bir tane daha çekeyim.
Anne.
Her gün insan şaşırıyor ne yapacağını. Daha geceden başlıyorum. Ne yemek yapayım diye.
Anne.
Heh.
Anne. Bir sürü ışık yandı.
Tamam.
Gel bakalım.
Geliyorum bakalım.
O servis vermezsin.
İyice koy.
Vermezsin. Hiç vermezsin.
Biz zaten sana hiçbir şey yapmayız değil mi anne?
Anne neden yapmıyoruz?
Evet, niye yapmıyoruz? Bilmiyorum niye yapmıyoruz anneciğim.
Ama neden bana açık olmuyorsunuz? Ben de bir şey sevmiyorum ki.
Ne seviyorsun sen?
O uçakları seviyorum.
2 çuval oyuncak köye gitti. Cambacılar hala bir çuval annemlere gitti. Bir çuval da burada. Çuval dediğim de hani büyük şey çuvallar oluyor ya, harar çuvallar. Onlardan.
Ufakım çocuğu da artık.
Tamam, vereceğim şimdi.
Çocuğu da artık sıcak hiç. Çocuğu da anne.
Böyle bacana ben sarayım. Telefonu vereyim şuna. Sonra yine görüşelim. Can bacılar, kalan sosu üzerine döktüm. Sonra dilimledim. Şöyle susam. Onu da attım. Şimdi fırına pişmeye hazır. Burayı da sonra şimdi yani şunu atayım.
Alsana.
Süpüreyim.
Biraz daha sonra olmasın.
At annem at. Eline al, eline al öyle at. Onunla atamazsın sen.
Nerede atalım?
Sosu gördüğünüz gibi bol. Kalan sodayı üstüne gezdirdim önce. Tamam tamam. Sonra sosunu döktüm bacılarım. Böyle oldu işte.
Nerede topladık?
Pişti mi görüşürüz yine. Çitozunu al, içeri gir, yürü.
Ben. Annem verir misin?
Neyi vereyim?
Telefonu İşte kaçtı ya annem ben ya.
Vereyim. Vereyim bir dakika.
İşte kaçtı ben dedim demeyeceksin.
Neyden işten kaçtı?
Şimdi ama başı da
Çok bilgili bir çocuk ya. Çok bilgili bir çocuk bu. İştahı kaçmış. Lafa bakın.
anne geldi.
Sende zaten iştah denen bir şey yok ki iştahın kaçsın.
Yarın düştü.
Ne düştü? Topla. Kayınvalidem de domates toplamaya gitmiş. Aramışlar. Gel topla salçanı yap diye. Allah razı olsun öyle. Komşuları da var. İyi yani. Herkes birbirine bağından, bahçesinden, tarlasından bir şeyler veriyor. Herkes birbirine yardıma gidiyor.
Aslında benim niyetim kışın niyetim yazın hep orada durup size köy hayatını çekmek istiyordum. Çünkü yazın çok iş güç çok oluyor bacılarım. Onları, tütünleri hep size çekmek istiyordum ama bebişimiz olunca çok şükür Allah'a o kaldı.
Anne.
İnşallah açık bebişimiz büyüdü mü gideceğiz değil mi?
Nereye?
Köye.
Nereye?
Evet.
Anne. İlk defa için gelse bana.
Şunları da düdüklüye koyayım bacılarım. Kaynasın. Dur anne. Ne istiyorsun?
Gözüm istiyor.
He?
Gözüm istiyor.
Telefonu.
Ha.
Vereyim hadi.
Ha. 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 Bok geldi ya, bok geldi. Aa,
Al Efi.
Neden?
Ha. Hadi ye.
Hı?
Ye.
Hı.
Tamam veriyorum. Hemen veriyorum. Dur.
Anne, sen çarptın alalım olmaz mı?
Olur. Bunu da koyayım bacılarım. Şuraları bir toplayayım. Ondan sonra börek pişti mi görüşelim yine.
Suya attılar.
Can bacılar.
Dedim oğlum, ben de suya attım.
Böreğim çıktı şu şekil. Daha yeni çıkarttım vallahi fırından.
Bak.
Ay düştü.
Ama sen demiştim. Sen de dedim.
Şöyle altı da çok güzel pişmiş. Bize afiyet olsun. Siz de göz hakkınızı helal edin bacılarım.
Anne.
Beğeni yapmayı, yorum yapmayı unutmayın can bacılarım.
Aa, çok anne. Bak. Bak anne.
Bugünlük videom böyle olsun. Hemen bunu size atmaya çalışacağım. Çünkü bugünlük videom yoktu. <coughs> Allah'a emanet olun.
Annem.
Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Annem. Ama